Ses açma ve kısma tuşları, power tuşu. Burada bir adet USB 3 slotumuz var. Hafıza kart girişimiz. 64 GB bir hafıza kartı taktım, sorunsuz çalışmakta. Adaptör girişimiz, HDMI, mini HDMI girişimiz ve çift stereo hoparlörümüz var. Ses kalitesi hiç fena değil. Burada da cihazın kendine ait klavyesi için girişleri var. Cihazımızın masaüstü olarak kullanılabilmesi için arkasında güzel bir aparatı var. 128 GB'lık bir SSD hard disk dahil hafızaya sahip. DDR3 1866 MHz'lik 4 GB RAM'imiz var. Cihazın özelliği. USB 3 slotuna mouse'umuzu takıyoruz. Yeni nesil bir işlemcimiz var. i5 ile i7 arasında performans ortaya koyduğu söylenilen, sarfiyatı az olan üstün performanslı, 2.2 GHz'e kadar turbo devreye girdiğinde hızlı çalışan bir işlemci. Performansı çok iyi. 4 GB RAM'imiz var. 64 GB'lık Windows 10'umuz mevcut. Lisanslı bir Windows 10 aynı zamanda. Gördüğünüz üzere Gearbest'ten aldığım cihazımın sayfasındayız şu anda.
Ürünü aldım, kullanmaktayım, memnunum ve tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.